İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir cihazın üzerinde voltaj hatlarındaki kısa devre nasıl bulunur? Bunu göstereceğim size arkadaşlar. Bunu çok arkadaşımız istemişti. Özelden yazanlar oldu. YouTube'daki videolarımın altına yorum yapanlar oldu. Onun için bu videoyu çekme gereğinde bulundum. Şimdi kısa devre nasıl bulunur? Ölçü aletimizi ya tabii sizinki nerede bilmem de şu işaret olacak. Buzzer işareti. Tam göstereyim, ışık gelsin. Buzzer işareti olacak arkadaşlar. Yani propların ucunu birbirine değirdiğinizde ses çıkartacak. Kısa devre bu demek. Örnek veriyorum. Burada kısa devre var. Ne hattı burası? Hemen bakıyoruz. Ne hattı olduğuna. Ya da şurada kısa devre vardı. Bulması daha kolay olur. Gerçi hepsi kolay. Tabii iPhone 6'dır da. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Ne hattıymış? Önemli olan bu. Bak burada diyor ki PP 1.8V. Yani 1V8 hattı. Yani 1.8 volt hattı. Buraya kaç volt elektrik verebiliriz arkadaşlar? Buraya 1.8 volt elektrik verebiliriz. Kısa devreyi bulabilmemiz için. Şimdi ölçtük. Örnek veriyorum. Burası kısa devre değil mi? Kısa devre. Canlı bacağına baktık. Hemen bakıyoruz. Bakıyoruz sağ taraftaki canlı bacak. Hemen power supply'imizi fazla değil bakın arkadaşlar. 1.8 volt. Yani adı üstünde. Fazla vurmayacağız çünkü fazla vursak adı niye 1.8 volt hattı olsun? Fazla vurmamız gerekse. Siyah probu yani eksiği her zaman şaseye, artıyı da veriyoruz arkadaşlar. Örnek veriyorum, buraya verdik. Isınan parça burada böyle gözükmez. Isınan parçayı ne yapacağız arkadaşlar? Isınan parçayı hemen çam reçinesiyle reçineleyeceğiz. Isınan parçamız kabak gibi ortaya çıkacak. Yani böyle çıplak gözle görmeniz zor. Ha, bu termal macuna da bakabilirsiniz. Termal macun nereden çıktı? Termal kamerayla da bakabilirsiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum, çakmak gazıyla da bakabilirsiniz. Bunların yöntemleri budur yani arkadaşlar. Bakabilirsiniz bunlarla. Varsa sizin de eğer bir yönteminiz yazabilirsiniz. Ben öğrenmeye açık bir insanım arkadaşlar. Şimdi bu cihazda kısa devre yok. Ben size bunu bilerek gösteriyorum. Bu şekilde. Hatta mikroskopun altında göstereyim. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Yani burayı dumanladık. Bakın görüyorsunuz. Burayı dumanladık. Sıra geldi buraya. Burayı da dumanladık. Şimdi biz buraya voltaj verdiğimiz zaman, örnek veriyorum, bakın arkadaşlar, şuraya voltaj verdim bakın. Şaseden voltaj vereyim. Ufaktan ısınıyor arkadaşlar sol taraf. Buradan artıdan voltaj verdiğimizde kısa devreli olan parça direkt kabak gibi ortaya çıkar. İkinci bir yöntem daha var. Kısa devreli hatta voltaj vermekten yanı sıra ikinci bir yöntemi daha var. Short killer diye bir parçamız var bizim arkadaşlar. Power kablosu oraya yetişmez de şöyle bir göstereyim size. Yani bunun da mantığı power supply ile birebir ama bu daha da yüksek amperler verebiliyor arkadaşlar. Mesela 10, 10-15 amper, 12 amper. Yani kaç ayarlarsanız ayarladığınız ampere göre çıkıyor arkadaşlar tabii elektriği kesimde. Power supply mantığında kullanma mantığı aynı. Yine 1.8 volt elektrikten yukarı vermeyeceğiz arkadaşlar. Burada 1.8 volta getiriyoruz. Ampere de çıkabildiği en yüksek ampere çıkartabiliriz arkadaşlar. Patlatması için güçlü olur. 20 ampere çıkarttık makinemizi. Deniyoruz. Bakın arkadaşlar, makinenin gücü düşüyor. Dur. Şöyle da yapalım. Sesi de ayarlayalım. Bakın arkadaşlar, artı kutbuna proba iyi bakın. Bak değdiği yer ısınmaya başlıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu şekilde orada ısınacak. Mesela kısa devre olan parça tak diye ısınacak arkadaşlar. Mantığını anladınız mı?
Mantığı birebir aynı arkadaşlar. Isınan parça çıkartacaksınız. Yerine yeni kapasitör, kısa devre olmayan sağlam kapasitör takacaksınız. Mantık bu. Ölçmenin mantığı bu. Şu hataları yapmayın. Ben mesela ölç diyorum. Adam omaj konumunda ölçüyor. Tamam, omaj konumunda da bulabilirsin ama teker teker kafanı sağa çevirip bakman lazım. Şimdi ondan sonra yani ölçmenin yolları, mesela voltaj konumu ölçebilirsiniz. Şunu da anlatayım size. Cihazı çalıştırmadan voltaj konumunda ölçerseniz voltaj alamazsınız. Cihaza belli bir elektrik gitmesi gerekiyor. Cihazı start vermeniz gerekiyor. Yani tetik vermeniz gerekiyor. Ondan sonra voltaj konumunda ölçebilirsiniz bu cihazı. Voltajını alabilirsiniz. Mantık bu arkadaşlar. Çalıştırmadan voltaj alamazsınız. Bu da önemli bir bilgi bak. Bunu birkaç arkadaşımız da sordu bana. Güç vermeden bu cihaza güç alamazsınız. Mantık budur. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dilerim.